Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sebahattin Yazıcı. Arkadaşlar bu haftaki videomuzun konusu iki bin yirmi bir yılının The Economist dergisinin kapak fotoğrafı hakkında olacak. Bunun sebebi ise hepinizin bildiği gibi The Economist dergisi iki bin yirmi bir ve diğer yıllar için birçok kehanette bulunmuş bir dergi ve kehanetleri gerçekleştiği düşünülen bir dergi. Onun içindir ki birçok YouTube kanalı, yorumcu ve televizyon kanallarının ilgi odağı haline gelmiş bir dergi. Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılı dergisi için birçok yorumcu ve televizyon programı mı olsun, YouTube kanalı olsun hatalı yorumlar yaptı. Sadece görünene baktılar. Görünmeyenler hakkında bir tahminde bulunmadılar. Onun içindir ki ben size görünen değil de görünmeyenler hakkında tahminlerde bulunacağım. Tabi bu ekranda gördüğünüz resimler hakkında da birkaç tahminde bulunacağım sırasıyla. Doğru yorum olur mu olmaz mı bu bilinmez ama bu videoda anlattıklarımın tamamı kendi düşüncelerim ve kendi hissi yorumlarımdır. Herhangi bir kaynağa dayanmıyor sevgili arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Resmi yorumlamadan önce sevgili arkadaşlar öncelikle resimden ve slot makinesinin içerisinde bulunan sembollerden biraz size bahsetmek istiyorum. Birçok yorumcunun sembolleri doğru yorumladığını ama resmin tamamını da doğru yorumladıklarını ama geleceğe dair herhangi bir yorum vermediklerini söyleyebilirim. Zaten ağaç mesela orada gözüküyor. Ağaç yanıyor. Bu orman yangınları. Ama neden orman yangını olacak? Onları kimse bu konulara değinmedi yorumcular veya o resim neden o slot makinesinin içerisinde yer aldı? Bu konulara hiçbir yorumcu değinmedi. Adeta yorumcularımız görünen köye kılavuz gibi hareket ettiler. Şimdi kısaca fotoğraftan bahsedelim. Aralık ayında Rothschild ailesinin başlattığı bu The Economist kapak fotoğrafı olgusunda sevgili arkadaşlar iki bin yirmi bir kapak fotoğrafı gözüküyor. Bir slot makinesi gözüküyor. Slot makinesinin kolu dünya, yani dünya üzerinde bakın oynanan bir kumar demiyorum. Gelecekte oynanacak bir kumardan bahsediyorum. Şu an kumar oynandı diyemeyiz. Yorumcular diyor ki kumar oynandı ama bana göre kumar oynanmadı. Bunun sebebi ise videomuzun ilerleyen kısımlarında daha net bir şekilde siz anlayacağınız şekilde anlatacağım. Jeton atma bölümünde ise fon atın yazıyor sevgili arkadaşlar. Fark etmez fon, jeton fark etmez bu. Bu pek bir şey değiştireceğini tahmin etmiyorum. Şimdi slot makinesinin içerisindeki fotoğraflardan biraz bahsedeyim. Sol üst köşede koronanın resmi yarım bir şekilde gözükmüş. Yalnız slot makinesi onun için daha durmamış, dönüyor. Çünkü gördüğünüz gibi gölgelenmiş orası.
Net bir şekilde bir roket resmi var. Roket net bir şekilde. Yalnız üzerinde bir X işareti var roketin. X işaretini hepiniz bilirsiniz. X işareti olumlu veya olumsuzluğu temsil eder. Yani bir savaş olabilir, olmayabilir. Arkasından daha durmamış olan slot makinesinde halen daha dönen bir soru işareti. O soru işaretinde de bir yorumum var sevgili arkadaşlar. Videomu takip izlerseniz sonuna kadar net bir şekilde size anlatacağım. Aynı zamanda borsa tablosu sevgili arkadaşlar. Borsa tablosu da daha durmamış, durumu belirsiz. Bu slot makinesinde yer alacak mı almayacak mı? O durum belirsiz borsa tablosunda da. Aynı zamanda net bir şekilde belirgin olan aşı, Amerikan Birleşik Devletleri'nin Başkanı Joe Biden net bir şekilde belli. Yani bu slot makinesinin içerisinde yerini almış bir şekilde duruyor. Dolar işareti sevgili arkadaşlar. Dolar ekonomisinin durumu da belirsiz bir şekilde duruyor. Belki slot makinesinde yer alır, alabilir, almayabilir. Bunun sebebini ise daha önce de söylediğim gibi videomun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Orman yangınları net bir şekilde belirlen, belirli bir şekilde gözüküyor sevgili arkadaşlar. Maskeli çocuk, o da net bir şekilde gözüküyor. Aynı zamanda bölünmüş Amerikan bayrağı net bir şekilde gözüküyor. Rüzgar türbünü, Zoom uygulaması veya bir soru işareti daha var altta. TikTok ve Çin bayrağı net bir şekilde burada belirli bir şekilde gözüküyor. Aynı zamanda yukarıda belirsiz bir şekilde slot makinesinin durmadığını gösteren koronavirüs aşağıda ise net bir şekilde gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şimdi kısaca kendi yorumlarıma geçeyim. Bu kapak fotoğrafında sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi bölgesel çapta başlayıp küresel çapa doğru yürüyen sistemlerin, devletlerin, efendime söyleyeyim ekonominin veya hastalıkların fotoğrafları resmedilmiş. Mesela sırasıyla başlayıp anlatayım size. Sevgili arkadaşlar, belirsiz bir koronavirüs. Önce Çin'in Wuhan kentinde çıktı, daha sonra dünyayı etkiledi. Birçok oradan fon topladı. Ve bu fonları nasıl kullanacağını size anlatacağım. Aynı zamanda savaşlar küçük bir ülkelerden başladı. Neredeyse dünyayı etkileyecek duruma geldi. Soru işaretine en son değineceğim sevgili arkadaşlar. Klasik borsadaki belirsizlik sevgili arkadaşlar. Küçük bir bölgesel olarak başladı. Daha sonra küresele doğru yürüdü. Çünkü şu anda klasik borsalar hali hazırda bildiğiniz gibi dijital borsalardan dolayı durumu belirsiz bir hal aldı.
Aşı sevgili arkadaşlar, o da aşı şirketleri de bölgeseldi. Koronavirüsten sonra hepinizin bildiği gibi küresel çapta satılmaya başladı. Aynı zamanda Joe Biden'ın aldığı kararlar küresel çapta etkili olmaya başladı. Aynı zamanda sizin bildiğiniz gibi Bitcoin'in çıkışıyla beraber doların durumu da belirsiz bir hal aldı ki burada da o yüzden belirsiz bir hal aldığını gösteriyor. Çünkü Bitcoin mi, dolar mı veya herhangi bir dijital para mı? Sevgili arkadaşlar, orman yangınları da önce bölgeseldi. Şu anda günümüz itibariyle bildiğiniz gibi kırk üç ülkede küresel çapa dönen bir orman yangınlarından bahsediyoruz. O da dünyayı çok etkiliyor. Sevgili arkadaşlar, çocukların maske takması, yani eğitimde maske takmak, bu da önce bölgeseldi, küresel çapa döndü. Sevgili arkadaşlar, Amerika'nın bayrağının ikiye bölünmesi, yani Amerika'da bir elektrik kesintisi, elektrik tüketimi veya üretimi hakkında bayrağın ikiye bölünmesi ise hepinizin bildiği gibi Amerika'nın bir tarafı petroldan yana, bir tarafı elektrikten yana olacakmış gibi bir resmi var. Sevgili arkadaşlar, ki Amerikan bayrağı da elektrik şeklinde, elektrik sembolü ile ikiye bölünmüş. Elektrik enerjisi. Sevgili arkadaşlar, küresel çapta dünyayı etkileyecek en büyük sorunlardan biri elektrik üretimi şu anda. O da küresel çapta büyük rol oynadı ve büyük paralar kazanıldı bu iş üzerinden. Zoom uygulaması, koronavirüsle biliyorsunuz herkes Zoom'da toplantı yapmaya başladı. Eğitimler Zoom'la yapıldı. Zoom'da birçok fon kazandı bu iş üzerinden. Soru işaretini atlayalım. Soru işaretlerinde de size bir bir bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, TikTok. Demek ki TikTok burada Twitter'dan veya Facebook gibi diğer sosyal medya hesaplarından daha çok etkin dünyayı etkilemeye başladığı için TikTok da burada yer aldı. Aynı zamanda Çin devletinin bayrağı, yani Çin devleti sizin hepinizin bildiği gibi Çin üretmiş olduğu teknolojilerle, efendime söyleyeyim yapmış olduğu uluslararası ticaretlerle küresel çapta önemli bir rol aldı ve büyük fonlar kazandı. O da burada o yüzden resmedilmiş. Burada belirgin bir koronavirüs var. Yani koronavirüs dünyayı etkilediği gibi net bir şekilde dünyayı etkilediği belirlendiği için ikinci defa resmettiler. Şimdi slot makinesinde ne diyorduk sevgili arkadaşlar? Fon atın. Bunlar dünyayı etkileyen sistemlerdi. Şimdi bunların arasında yeni dünya düzeninde üst akıl dediğimiz dünyayı yöneten güçler bir seçim yapacak, sisteme dahil edecekler. Bunlar tüm fonlarını kullanarak seçime katılmış şirketler sevgili arkadaşlar. Küçük kumarlar, bölgesel çapta küçük kumarlar oynayıp daha sonra küresel çapta kumar oynadığını görünce, başıboş hareket ettiklerini görünce yeni dünya düzenine ihtiyaç olduğu fark edilmiş. Burada bunlar sisteme dahil edilmiş ve bu sistemde seçilecek. Bu sistemde slot makinesinin dönüp hangisinin yeni dünya düzeninde rol alma seçimi yapılacak. Aşının mı, Joe Biden yönetiminin mi veya bölünmüş Amerika'nın mı veya Çin'in mi? Bunların hangisinin arasında seçimi makine yapacak sevgili arkadaşlar. Bu resim bundan bahsediyor. Şimdi bahsettiğimiz şimdi dolar ekonomisi sevgili arkadaşlar neden belirsiz? Gelecekte dolar dijitalleşecek mi, dijitalleşmeyecek mi? Gelecekte belki dijitalleşen bir dolar burada belirlendiği zaman yeni dünya düzeninin geçişinin ilk adımı olabilir. Klasik borsanın durumunun belirsizliği, klasik borsadaki hisse senetleri dijitalleşecek mi, dijitalleşmeyecek mi? Bu da o yüzden belirsiz resmedilmiş. Sevgili arkadaşlar, üstteki soru işareti belirsiz resmedilmiş. En önemli kısım. Hepinizin bildiği gibi Bitcoin'in mucidi Satoshi Nakamoto kimdir bilinmiyor. Demek ki bunlar da bilmiyor. Oraya da Bitcoin resmi yer alabilir sevgili arkadaşlar. O da Bitcoin mi olur veya farklı bir dijital para mı olur? O belirsiz bir durumda ki bu benim kendi yorumum. Diğer bir konuya gelince sol alt köşedeki soru işareti ise Bitcoin ile beraber hepinizin bildiği gibi sanal para borsaları türedi. Binance borsası gibi ki buradaki de Binance borsası olacağını düşünüyorum. Çünkü Korona, Çin, TikTok ve Binance üçü de aynı yere ait olduğundan dörtlü. Dördü yan yana gelmiş bir sistem. Bunlar birbirine bağlı bir sistem. Bence şu anda yani orada Binance borsası veya Coinbase gibi herhangi bir sanal para borsası olması gerekiyor. Çünkü onlar da kendi başına dünyayı etkileyecek bir güçte. Ve bunlar kazandıkları tüm fonları kullanarak kendilerini küresel gücün sistemine dahil etmeye çalışan devletler, şirketler, sistemler sevgili arkadaşlar. Ben bu fotoğrafı bu şekilde yorumladım. Sizin de herhangi bir yorumlarınız varsa videomuzun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bugünlük videomuzu burada sonlandırıyorum. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğenerek bize destek olabilir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.